Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Ahval dinleyicileri, sıcak takipteyiz. Ben Dicle Baştürk. Türkiye'nin Rojava'ya olası operasyonunu konuşacağız. Irak ve Suriye'ye askeri operasyon yetkisini 2 yıl uzatan tezkere mecliste kabul edilmişti. Bunun akabinde YPG'nin kontrolünde bulunan Kobane'ye askeri operasyon yapılacağı yönünde sinyaller geliyor. Ancak ABD'den gelen açıklamalar Biden yönetiminin bu operasyona karşı olduğunu gösteriyor. Rusya'nın bu süreçte bölgedeki askeri hareketliliği dikkat çekiyor. Peki Rojava'da durum ne? Sahada nasıl bir beklenti var? Türkiye ABD'ye rağmen bir operasyon yapabilir mi? Rusya'nın planı ne? Hepsi gazeteci Erdoğan Altan'la konuşacağız. Merhaba Erdoğan Bey.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Türkiye'den Rojava'ya yönelik operasyon yapılacağı yönünde tartışmalar yoğunlaşmış durumda. Peki siz sahada bulunan bir gazeteci olarak oradaki durumu nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir atmosfer var? Operasyon ihtimaline ilişkin oradaki beklenti nasıl?
Aslında şu anda Rojava bölgesinde biliyorsunuz İdlib bir kör düğüm meselesi söz konusudur. Yani İdlib üzerinde gerçekleşen bu hem tehditler hem yani Türkiye işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunun yanı sıra Hulusi Akar ve Çavuşoğlu'nun açıklamalarıyla birlikte bölgedeki biraz hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu bir saldırı söz konusu olur mu? Şu anda bölgede bulunan, var olan denklem, kurulmak istenen denklem çerçevesinde biraz zor görünüyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü bölgede sahada bulunan gerçeklik bir işte hem Türkiye'nin hem uluslararası hem de bölgesel güçlerin merkezlerinde planlanan çerçevesinde yürümüyor. Çünkü sahada farklı durumlar yaşanıyor. Farklı güçler var, bölgesel güçler var ve bu bölgesel güçlerin farklı farklı hesapları var. Yani bu bölgesel. Bir de bunun halk gerçekliği var. Yani bölgede yaşayan halkların talepleri ve nasıl bir yaşam kurma söz konusu gerçekliği var. Burada şu anda Türkiye'nin bu İdlib'e karşılık Rıfat mı, Kobani mi, Münbiç mi ya da farklı Rojava, yani Kuzey Doğu Suriye bölgesine yönelik bir saldırı olur mu? Bu tehditler olacaktır. Yani bu işte meclisten geçen tezkereyle birlikte bu bir beklenti oluşturulmaya, ancak bu beklenti pek fazla, çünkü hem Rusya'nın hem de Amerika'nın bir de Suriye'nin bölgeye yönelik farklı hesapları ve planları var ve bu çerçevede de yapılan bir ittifak söz konusu. Yani Suriye genelinde özellikle Batı ve Doğu, Kuzeydoğu Suriye yönelik herkesin bir hesabı var. Bunun Rusya'nın da, Amerika'nın da, Suriye'nin de, hatta İran'ın da geniş kapsamlı bir planı ve çıkar ve bu tehditler de sürecek. Yani bu yapılır mı yapılmaz mı? Yani tüm bu güçlere rağmen Türkiye böyle bir saldırı ya da işgal saldırısına girişir mi? O biraz zor gözüküyor. Çünkü hani bütün açıklama, yani kendi göbeğimizi kendimiz keseriz açıklamasına öyle bir duruma girilir mi? Öyle bir hataya girişirler mi? Vallahi bu Türkiye'deki iç siyasi, ekonomi krize bakılırsa onun da biraz zor olacağını belirtebiliriz.
Hı hı.
Yani eğer kendi göbeğini kendileri kendimiz kesebiliriz açıklamaları çerçevesinde böyle bir saldırı yapılırsa, yani Rusya, Amerika, Suriye, rejim, İran'a rağmen böyle bir saldırı düzenlenme şeyi yapılırsa, yani bu kendi göbeğini kesme konusunda ufak bir hata yapılması halinde kan kaybında da gidebilir yani.
Hı hı.
Yani o şey, evet.
Peki isterseniz Rusya ve ABD'yi ayrı ayrı konuşalım. Şimdi bugün Rojava Özerk Yönetimi yöneticilerinden Bedran Çiya Kurd'un açıklamaları yansıdı basına. Rusya'nın Türkiye'nin olası bir operasyonu kabul etmeyeceklerini kendilerine bildirdiğini duyurdu.
Evet.
Ne dersiniz, Rusya'nın bu süreçteki pozisyonunu isterseniz konuşalım. Rusya'nın askeri hareketliliğini de artırdığını biliyoruz.
Rusya şu anda bölgeye hareketli söz konusu, hani tatbikatlar yapılıyor hem Tiltemir hem Ayn İsa bölgelerinde hem hava hem de karadan bazı tatbikatlar, yani bu son günlerde bu tatbikatlar yoğunlaşmış durumda. Bu hem Türkiye'ye hem de bölgedeki yani Rojava özel yönetimine de bir mesaj verilmeye çalışıyor. Yani Türkiye'ye eğer meselesinde yani çekilme söz konusunda eğer oradan o güçlere yönelik bir çekilme söz konusu olmazsa işte görüyorsunuz ben bu tatbikatlar ne anlama geliyor? İşte KSD güçlerine ya da özel yönetim güçlerine bir destek verme mesajını veriyor. Aynı şekilde de yönetim güçlerine, yani Kuzey Suriye, Kuzeydoğu Suriye özel yönetim güçlerine de bir mesaj veriliyor. Eğer benim Rusya ya da rejim, ne biliyorsunuz Suriye rejimiyle Rusya birlikte hareket ediyorlar. Eğer bizim bölgeye girmemize sıcak bakmazsanız işte Türkiye bu bölgeye saldırı hazırlığı yapılıyor. Bunun için de ben Eyn İsa, işte Serêkaniyê, Girespi, Kamışlo ve Derik bölgesini koruyabilirim mesajını vermeye çalışıyor. Yani şunu söyleyeyim, yani Kuzey Suriye özel yönetimine benim bölgeye girmeme izin verilsin. Bunu orayı bize teslim edin. Hem idari şeklinde hem askeri olarak bize teslim edilmesini isteniyor. Bu mesaj verilmeye çalışılıyor. Tabii bu hani Kamışlo Havaalanı'na da şey deniliyor işte hava hareketi açısından üs kurmaya çalıştığı bilgileri de geliyor. Bunların hepsi bu çerçevede, yani bu az önce hem Türkiye'ye hem de özerk yönetime verilmek istenen mesaj çerçevesinde yapıldığını belirtebiliriz.
Hı hı. Peki ABD olası bir operasyona karşı gelen resmi açıklamalar da bu yönde. Peki ne dersiniz, Türkiye ABD'ye rağmen bir operasyon yapabilir mi bölgeye?
Tabii yani şimdi durum hem İdlib'den, Afrin'den ta Serekaniye'ye kadar ki bölge konusunda şunu belirtebiliriz. Yani Rusya ile Amerika şu anda Türkiye'yi kendine, herkesin Türkiye'yi kendine muhtaç etme çabası içindedir. Amerika da bu çabanın içindedir. Hani biliyorsunuz ki hemen Soçi ve Moskova görüşmelerinde, yani Putin ile Erdoğan görüşmesinde hemen sonrasında yani bir anlaşma yok. Yani böyle hem Türkiye istediğini alamadı. Bu çerçevede Biden, yani Biden yönetimindeki Amerika'ya yaklaşmaya çalıştı ve Rusya bunu gördü. Rusya da bu hareketli, yani az önce belirttiğimiz bölgelere tatbikat adı altında bu Türkiye'ye bir mesaj verilmedi. Peki Biden yönetimi ya da Amerika buna izin verilir mi? İzin verir mi? Şu an için hani Başur Kürdistan'a yönelik yapılan saldırı geniş bir zamana yayılmasının nedeniyle Biden yönetimi, Amerika Türkiye'ye verdiği destekten dolayı biraz soğumuş. Yani o artık böyle bir sıcak Türkiye'ye izin verilecek saldırılara izin verilecek bir durumdan artık kaçınıyor. Çünkü hem Libya'dan bu Metin Avaşin Zap kadar yaptığı bütün girişimleri, saldırı, işgal girişimlerinde Türkiye başarısız oldu ve Amerika son dönemde özellikle ve Erdoğan görüşme tartışmaları çerçevesinde yani böyle kaygılı yaklaştığı için bu görüşmeleri yapmıyor ve yapmamasının sebebi de bu biraz artık soğumuş, yani o soğuk yaklaşıyor bu saldırılara. Ancak buna rağmen Türkiye saldırır mı sanmıyorum. Çünkü hani az önce de belirttiğimiz gibi yani Rusya'ya, Amerika'ya, yani özellikle Amerika'ya rağmen ondan izin almadan saldırı yapması halinde kendi göbeğini kendisi keser çerçevesinde en ufak bir hatada kan kaybından gider ve zaten hem KSD'nin hem özerk yönetimin yaptığı son açıklamasıyla birlikte artık Afrin, Serekaniye ve Girespi gibi işgal durumlarına izin vermeyeceklerini ve saldırı halinde, yani Türkiye'nin saldırı halinde bu sadece bir bölgeyle sınırlı kalmayacağını, bu direnişin Türkiye'nin içine kadar da gidebilir açıklaması oldu. Yani en azından o mesaj çalışıldı. Ve şu anda bana göre yani Türkiye Amerika'nın izni olmadan ya da Amerika'nın olurunu almadan böyle bir saldırı girişimini yapmak zor gelir. Çünkü bütünüyle kaybeder. Hem çetelerin Türkiye'ye yaklaşımı konusunda, yani biliyorsunuz hem Afrin'de hem Serekaniye hem çeteler en ufak bir çıkar söz konusunda para, ekonomi, bilmem bu talandan aldıkları pay konusunda sürekli birbirlerine giren, sürekli birbirleriyle çatışma halinde olan bir çete grupları var ve bu çete grupları her ne kadar Türkiye'ye bağlı olsa da bu Türkiye'nin de Amerika'nın izni olmadan çetelerle hareket etmesi ona büyük kaybettirir diyebilir.
Hı hı. Peki Rusya'nın özerk yönetimle Şam arasında diyalog başlatma adımları attığına dair de bilgiler geliyor. Size bu yönde nasıl bir bilgi yansımış durumda? Şam'la Rojava arasında bu süreçte yeni bir diyalog süreci başlaması mümkün mü?
Yani zaten daha öncesinde de bu diyaloglar var. Yani bu diyalogların kesildiği, tamamıyla kesildiğini söyleyemeyiz. Çünkü Şam'la hem Beşar Esad'ın açıklamalarından dolayı hem de daha öncesinde Suriye sorununun çözümü konusunda, demokratik bir çözüm konusunda Kuzeydoğu Suriye özerk yönetiminin bir taslağı var. Yani çözüm konusunda bir taslağı var. Bu şu anda Şam merkezinin masasının üzerinde hazır bekletiyor. O çerçevede sürekli diyaloglar var. Ama bu diyaloglar hani bir tamamıyla işte çözüm konusunda resmiyette ya da nasıl diyelim, yani Suriye'nin tamamıyla çözümü konusunda, Suriye sorununun tamamıyla çözümü konusunda böyle bir gözle görülür bir adım yok. Çünkü bir yanda Suriye farklı, yani bölgedeki hakimiyetini sağlamadan böyle bir anlaşmaya ya da böyle bir çözüm taslağı çerçevesinde girmek istemiyor. Diğer yandan da işte en azından yani İdlib sorununun çözümü, yani kendi açısında çözülmeden bu Suriye sorunuyla fazla da ilgili değil diyebiliriz. Ama görüşmelerin de zaten eskiden olan görüşmelerin de kesildiğini söyleyemeyiz. Bu farklı yollarla, farklı dinamiklerle bu diyalog sürekli var. Bunu da söyleyebiliriz ki yani bu diyaloğun sürmesi için de yani bu işte özerk yönetiminin yani Suriye halklarının birliği konusunda, bütünlüğü konusunda bir ısrarı da var. Yani bu çerçevede hazırlanan taslak çözüm taslağı, yani Şam'a, Rusya'ya ya da uluslararası diplomasi konusunda geliştirilen çalışmalar, faaliyetler çerçevesinde bu diyaloglar sürekli var ve bu konuda da özerk yönetimin de bir ısrarı olduğunu da söyleyebiliriz yani.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Bey, sahadaki son durumu aktardığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.